Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün on beşinci Hac Umre Turizm Hizmetleri Fuarı'nda Birleşim Yemek firmasındayız. Yanımızda firma yetkilisi Niyetullah Bey bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle fuarın ilk günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Yo, fuarla ilgili e, güzel şeyler söyleyeceğiz. İnşallah yani verimli bir şey olur. Bu, bu sene açtık. Daha önceleri vardı. İptal etmiştik. Bu sene tekrar açtık. Bakacağız inşallah. İyi olur inşallah.
Peki firmanızı tanıtabilir misiniz?
Firmamız Birleşim Yemek olarak Suudi Arabistan'da faaliyet gösteriyoruz. Suudi Arabistan'da Mekke ve Medine'de mutfaklarımız var. Türk hacılarımıza hizmet ediyoruz. Türk hacılar ve ömrecilere orada yemek üzerinde hizmet ediyoruz yani.
Peki firma olarak fuardan beklentileriniz nelerdir?
E, Fuarda beklediğimiz e, zaten bütün firmaları tanıyoruz yani. Arkadaşlar hepsi yıllardır çalıştığımız için herkes bizi tanıyor ve çok kişi bizi tercih ediyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlara da. Sizin de katkılarınızla inşallah size de teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel olur. Beklentimiz daha güzel olur inşallah.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ettim. Hayırlı günler dilerim inşallah.